Merhaba arkadaşlar. Ben Dursun Özarslan. YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlere şapkamı çıkartıyorum saygıdan. Arkadaşlar, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım. Arkadaşlar, videolarının da gelmesi için uyarı butonunu açmayı unutmayalım. Arkadaşlar, gene dağlardayız. Gene geziyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, size biraz önce dediğim gibi sigaraya bugün, yarın Perşembe, Cuma. Arkadaşlar, bugünün tarihini söyleyeyim. Bir dakika. 10 Ağustos Çarşamba 2022, akşam saat 5.30. Yani bugün arkadaşlar, 7 olsa 5 gün oldu sigara içmeyeli arkadaşlar. Arkadaşlar, hadi gezmeye devam. Dağ, ova. Arkadaşlar, biz şimdi şuradan geldik. Şöyle yukarılara doğru çıkmayı şey diyor. Bakalım çıkabilirsek çıkacağız. Arkadaşlar, şu etrafı da bir göstereyim. Şöyle. Şöyle o biçim böyle gidiyor. Şimdi şöyle çıkalım arkadaşlar. Arkadaşlar, yarım saat önce hem gezelim hem sohbet edelim. Arkadaşlar, yarım saat önce canım bir sigara istedi. Gideyim sigara alayım dedim. Sonra dedim ki ya kendi kendime ne alacağım? Ondan sonra sen dedim arkadaşlarına dedim söz verdin dedim. Git dedim dağlarda, ovalarda gez. Ondan sonra o kadar içmemişim sigarayı. İşte öyle arkadaşlar. Sizinle beraber geziyoruz arkadaşlar. Dağlar, ovalar.
Arkadaşlar, çıktığımız yere bakın. Bakın. Bayağı şey ne diyor. Rampa aşağı şöyle. Rampa aşağı. Şimdi dağa çıkıyoruz. Derin derin nefes alalım. Ciğerlerimiz nefes görsün arkadaşlar. Nefes alsın. Temiz hava, temiz hava. Şöyle dikine çıkmıyor. Yanlamasına çıkalım. Arkadaşlar, şu aşağı gördüğümüz yerde dere. Oranın bir yer adı da Yuva Dere. Yani Yuva Dere'nin başlangıcı ora. Biz oradan geldik. Sinekler de dirlik vermiyor. Evet. Rampaya doğru çıkıyoruz. Arkadaşlar bakın. Kayalar. Arkadaşlar, vitesi bire taktım. Bazen ayağım patinaj yapıyor. Neyse. Huh. Arkadaşlar. Evet. Evet. Arkadaşlar. <laughs> Buyurun, sizinle beraber güzel bir doğanın üstündeyik. Wow. Şu manzaraya bak. Şöyle. Arkadaşlar, baraj görünüyor mu lan? Cennet gibi yer ya. Wow. He. Çekiyor. Arkadaşlar, çıktığımız yeri gördünüz mü? Hadi biraz daha yükseğe çıkalım. Şurada kayanın üstüne çıkalım. Wow. Hop. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi zirveye çıktık. Oo. Arkadaşlar, zirveye çıktık.
Bakın arkadaşlar. Şurası çıktığımız yer. Şöyle dağ falan. Burası geldiğimiz yer. Şöyle bir etrafı keşfedelim. Şöyle. Sinekler. Öf ya sinekler de. Arkadaşlar şu ya şu dağın şeyi oyu o dünyanın suyu oradan geliyor. Orası adı Yuvadere. Geliyor arkadaşlar. Şuradan şöyle böyle gidiyor. Baraja doğru. Barajda arkadaşlar ana yol ahır şurası. Arkadaşlar şuradaydık. Orada çekim yapmıştım arkadaşlar. O çekim kayıt olmamış. Olsaydı size çok güzel görüntüler almıştım. <coughs> Ama inşallah Allah kısmet ederse yakın bir zamanda oradan gene bir sizler için çekim yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şuralara bak. Cennet. Şuradan şöyle. Arkadaşlar şu borunun oradan şurada bir yol var. Şuradan şöyle yol oradan geliyor. Biz zaten şuradan indik arkadaşlar. Şuradan şöyle indik. Oradan şuradan dağa vurduk. Dağdan çıktık. O yol öyle geliyor. Şu aşağıdan şöyle şuradan şöyle borunun ucundan aşağı doğru gidiyor. Aşağıdan ses geliyor. Arkadaşlar görüyor musunuz? Şuraya bak. Hadi arkadaşlar bir de şu uca bakalım. Oradan da yavaş yavaş inelim. Arkadaşlar zirveye çıktık. Zirve. Ya dedim ben arkadaş ne sigara içeceğim. Bunu aldım ne sigara içeceğim ben dedim. Arkadaşlarıma söz verdim. Ondan sonra içmiyorum dedim. İçmedim. Geçen de işi rast gelsin marketçi arkadaş uyardıydı. Unuttum arkadaşlar. Şöyle anlatayım. Unuttum ne bileyim. Markete vardım.
Dedim bir tane sigara ver dedim. Dedi ki abi sigara yok. Ya nasıl yok? Terek hep sigara doluyor. Yok abi sigara ne vermiyor. Ya niye vermiyorsun sen? Niye vermiyorsun? Vermem abi. Meğer ben buna dedim yani. Benim sigaranı alırsan kesinlikle verme. Kardeşim dedim. Tamam abi dedi. Ondan sonra <laughs> unuttum. Ya veriyordun vermiyordun derken sen dedim niye vermiyorsun dedim. Abi sen dedi sigarayı dedi. Sigarayı bırakmadın mı dedi. Ha dedim ben de. Hemen hemen jeton düştü. Kafa dangladı. Dang dedi kafa. Ha dedim ben sigara içiyorum. Sağ ol kardeşim dedim ya. Aman abi dedi ya. Arkadaşlar sinek ne var? Ondan şöyle şey. Ondan sonra işi rast gelsin. O gün öyle bir bizi uyardıydı arkadaş. Arkadaşlar bakın kayalardan iniyorum. Aha arkadaşlar. Şimdi sizi kayanın öbür, bakın arkadaşlar. Öbür tarafına gideceğim. Ben sana yer verdim de sen bana yer vermedin. Akmaz oldu ırmaklar, soldu yeşil yapraklar. Ben artık duymadım, duysun o topraklar. Ya ne kadar sinek ya. Ya sinekler gidin ya. Şöyle beni daha da kendi başıma bırakın ya. Of dağlar, of. Arkadaşlar pek bilmiyorum da neyse işte. Siz de arkadaşlar. Arkadaşlar burası geri dönüşüm fabrikası. Bakın arkadaşlar. Biz oradan şöyle indik. Geri dönüşüm fabrikası arkadaşlar. Arkadaşlar bir gün de şu karşı dağa çıkacağız sizinle. Bir gün de şuraya çıkacağız inşallah. Şöyle manzaranın keyfini ne dedim? Keyfini yaşayalım. Aha arkadaşlar. Wow, burası daha şey değil mi arkadaşlar? Oo. Zirvenin Bak arkadaşlar, derenin aktığı yeri görüyor musun? Biraz önce oradaydı. Ça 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 arkadaşlar, tilki gidiyor. Ça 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 tang ta tang. Tilki gördünüz mü? Nasıl geçti ya? Ço ço. Arkadaşlar gidiyor tilki. Ça tang ta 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 tang. Aha. Atmaca da peşinde gidiyor kuş arkadaşlar. Gidiyor. Bakın gördünüz mü? Bak. Oradan ta döşüne doğru gidiyor. Gitti kaybol. Gitti. O şu döşeye gitti. Tilki nasıl gitti arkadaşlar? Hadi arkadaşlar. Şimdi şöyle gene bir etrafı şöyle bir kolaçan edelim. Şurası şöyle. Uçak gidiyor arkadaş. Görünüyor mu la uçak? Yani. Şöyle. Şöyle manzarayı. Arkadaşlar, şimdi inişe geçiyor. Burada bir güzel resim alınır aslında ya.